Dama çıktı.
Birazdan birazdan bu iki koysun.
Birazdan aşkım, birazdan uçuracağız. Kemal de Doruk da sabırsız da uçuracağız diye bekliyor.
Ha yavrular çıkmış Ahmet.
Getir buraya da at. Gel.
Evet, oğlumun uçurtması var.
Merhaba benim bebek oğlum. Herkese iyi günler arkadaşlar. Gel bakayım gel. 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 Yiyor mu yavru Ahmet?
<laughs>
Yiyor yiyor, sarı da yiyor.
İyi o zaman yesinler gel.
Bir tane elini alsana İbo.
Aa bak kalktı o kuyruklu olanlar.
Boş ver bize de.
Bak onlarla oyna.
Ben beğenmedim. Söylemek zorunda kaldılar.
Bir tane elime almaya çalışıyorum da huylanıyorum <laughs> elime alamıyorum. Bakayım. Elime almaya çalışıyorum.
Ne oldu babacığım? Gel oğlum.
Huylanıyorum.
Bak gel.
Yiyorlar, yemlerini kaçtılar ürkü.
Bak gel gel. Bu şebap güvercini. Açık.
Bak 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 bak.
<laughs>
Çok tatlı kuş ama. Tombik tombik aynı benim gibi.
Çok tatlı, çok tatlı görürsün.
Niye vursun oğlum?
İki kere yedim kanadını.
Bak bak. Bu da yavru getir.
Baba gel.
Bak.
Baba gel dedi.
Aa.
Bu da yavru dönek. Selanik diyor kimileri. Baba bak senin gibi bebek bu da lan.
Bak bak gel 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 gel.
Çok tatlı baba.
Tam yıkarız eli. Ben de atacağım biraz yem.
Bak.
Babam sana güzel yem attırıyor ha.
Bir bayan YouTuber. <laughs>
<laughs> Ben atıyorum kaçıyorlar sanki ben çok.
Sana alışkın değiller ondan o.
Aa,
Seni tanımıyorlar ya. Ondan kaçıyorlar. Normalde kaçmazlar. Yem saati şimdi. Yavrularını besleyecekler. Hepsinin yavrusu var. Yem yiyip yavrularını besleyecekler. Sonra yavruyu besleyip bir daha gelip bir daha yemlenecekler.
Baba. Baba gel baba geldi. Ben koridoru bir daha bakacağız.
Evet oğlum. Hayatım ben bunlara yem koyacaktım. Bu namussuz bunu. Ben atayım. Aç. Merhaba.
Baba yavaş gide. Bir arapça bir
Ahmet bu da yemliyor galiba bu taklacı yavru. Yok yok.
dağıtacak mısın yemi bu? Biraz daha. Yem atacak mı biraz daha?
Canım şimdi yavrularını besleyecekler bir daha gelecekler.
Tamam ver biraz daha ben atayım.
Şey tabaklarını atalım.
Tabaklarını mı?
Ha, yemliklere koy.
Yeter ya şimdilik. Şey yapamıyorum. Benim. Hı?
Biraz.
Sen de yemle.
Oyun oynuyordum, şarjı bitti, tam aradı.
Kim aradı?
Biraz da Doruk'a yemlettirelim.
Tıt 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 tıt. Çiçek vardı.
Gel sen de yemlet. Babası Doruk'un eline ver.
Kim aradı? Mehmet abin mi?
Nereden bileyim, göremedim ki.
Doruk'un eline ver.
Telefon hemen kapandı.
Gel beraber yemleyelim.
Aç.
Açıyorum bekle.
Doruk.
Çiçek.
Ne o?
Doruk.
İşte o çiçek.
70 şarjı vardı. Ne çabuk bitti?
Kafanda kuş tüyü var <laughs> Kemal.
Vallahi mı?
Kafanda kuş tüyü var. Doruk yemle yemle yemle. Gel.
Aa, Mehmet.
Metin.
He.
Alo. Aleyküm selam.
Hayvanlar.
Şimdi bu kadar yeter mi yem? Biraz daha atacak mısın yem?
Benimki mavi.
Yok.
Normalde 10 tane 20
Böyle hani
Baba buraya koyuyor.
tane güvercin var.
Burada var değil
25
kanatlar sarı
mi?
tane.
diyeyim sana.
Baba.
25 tane güvercine şey at.
Heh.
Baba buraya da koyuyorum.
Yo 30 tane at.
Öyle kanatların arasında beyazları vardı.
Baba. Buraya da koyuyorum ya.
Aynen.
Onlar.
Baba.
Aha. Yok
Aynen kanat için.
Baba.
beyaz değil. Kara kuyruk beyaz değil.
Baba.
O indi buraya, biz yakalamadık ya. Dişi o. Bizim değil o. Ne oğlum?
Buraya da koyuyorum. Bazı koymamışsın.
Koy babam.
Yok benim değil.
Bu benim büyük oğlum.
Ne halim var?
Yakışıklı oğlum. Bu da minnak oğlum. Bak küçük oğlum. Gel bakayım. Küçük oğlum.
Bizimki pullar yıldızlarla kayboldu lan.
Oyuncaklarınla oynasana anneciğim sen.
Ne oldu, ne olacak?
Metin beyaz kara kuyruk
Tamam.
Buraya ineni tutmuştur birader.
onu söylüyor. Kırma diyor indirdim diyor. Seninki onun için aradım diyor.
He. Yavruyu yarın alacağız deseydin şey yapma.
Tamam ya gelince diyor bana haber edersin.
Biraz da ekmek yapalım hayvanlara.
Ekmek mi?
Ekmek.
Ne yapacağım?
Ekmek niye veriyorsun?
Ekmek daha besleyici.
Yavrularını beslesinler diye hayatım.
Ya normalde ben hiç çıkmıyorum da hadi dedim çıkayım. Arada bir çıksam bile ne kahve içmeye falan çıkıyorum.
Ha ver ben yapayım ver.
Ha dedim çıkayım beraber
Dur baba. Ha.
Ver ben yapayım.
Tamam bebeğim gel.
bir çekim şey çekeriz dedim. Hem
Onlara koyarız şimdi.
Şu sularını değiştirsen. Şu tabak suyunu değiştir.
ekmek, ha, kuru ekmek veriyorsun değil mi?
Evet hayatım, yavruları var şimdi. Onların içinde katkı maddesi var ya ekmeğin.
Ekmek onlar için daha besleyici.
Tuz var, şeker var. O yüzden yavruları çabuk besliyor. Daha güzel oluyor.
Bazen benden de istiyorsun.
Evet.
Değil mi? Ondan mı?
Kurutuyorum onları böyle. Eziyorum, veriyorum hayvanlara. Hem zebil olmuyor hem günah olmuyor. Hepsi değerlenmiş oluyor.
Giden de kaynım kendisi.
Dur bakayım. Ne oldu?
Eşimle beraber besliyorlar damda. Yeter, yetmez mi o kadar?
Ben de su uçurtmanın kuyruğunu tamamlayayım.
Gel sana.
Yetmez mi o kadar?
Ne, ekmek mi?
Ha.
Daha doğuracağım ya. Şimdi gelir onlar. Bir sürü yavru var.
Ay tombik olan nereye gitti be? Ay boş çok tombik.
Ha çakal görüyor musun birader?
<laughs> O şeyli var ya giden.
Ya bu.
Geliyor bak.
Boş ver.
Evet. Büyük oğlum da suyunu doldurdu değil mi annem?
Geliyor mu?
Suyunu doldurdu kuşların.
Çok ezme. Tamam mı? Dişli olsun biraz ki hayvanlar yavrulara.
Daha çok şey.
Hı.
Benim küçük oğlum neredeymiş?
Anne bir şey yapıyor.
Benim küçük oğlum neredeymiş?
Ya bırak hayvanları yemesin Ne?
Anne ben bir şey bir şey yap.
Kek değil o.
Kek mi? Ne o?
Haşhaşlı ekmek babacığım.
Ha şeyler.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun.
Esen kalın, bizimle kalın.